Merhabalar çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde kesirler konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde sizlere paydası on ve paydası yüz olan kesirleri öğreteceğim. Paydası on ya da paydası yüz ne demek? Yani bir, bir bütün on parçaya ya da yüz parçaya bölünmüş demek. Biz zaten paydanın ne olduğunu artık biliyoruz. Payın da ne olduğunu artık biliyoruz. O zaman asla zorlanmayacağınız bir konuya daha başlıyoruz. Bakalım örneklerimiz yardımıyla konumuzu anlayalım. Örneğimizde diyor ki on kilometrelik bir yol on eş parçaya bölündü. on eş parçaya bölündü ne demek? Yani paydası on olacak demek, değil mi? üç parçasına şerit çekildi. Yolun şerit çekilen kısmını kesirle gösterelim. Evet, ilk önce bir yolumuzu şöyle bir çizelim. Evet, çizdik. Sonra bu yolumuzu on parçaya bölelim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on eş, par- on eş parçaya bölünecekmiş çocuklar. Ne kadarına şerit çekilecekmiş? Bu on eş parçanın sadece üç parçasına bakın. Şeritlerimiz de bu şekilde çekildi. Şimdi ne diyordu soru bize? Şu üç parça var ya diyor, şu şerit çekilen üç parça. İşte diyor o üç parçayı bana diyor e, şeyle göster, kesirle göster diyor. Şimdi bakalım. Kesirle göstermek için bir model belirliyorum kendime. on parçadan oluşuyor bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. on parçaya bölmüş oldum. Kaç tanesine şerit çekiliyormuş çocuklar? üç tanesine şerit çekiliyormuş. Yani üç tanesini alıyormuşuz. Onu da ben böyle boyayarak gösteriyorum. Şimdi geldik, modellememizi de yaptık. Geldik neye? Bunu kesirle nasıl göstereceğim? Şu kısmı. Nasıl gösteriyordum çocuklar? Öncelikle paya ne yazıyordum? Bütünü kaç parçaya ayırmışsam onu yazıyordum. Bütünü kaç parçaya ayırdım? on parçaya ayırdım. Onlardan kaç tanesini aldım? Yani kaç parçasına şerit çektim? üç parçasına. bir, iki, üç. üç tane çocuklar. Nasıl okurum bunu? onda üç şeklinde okurum. Bir de ben bunun birim kesrini göstermek istiyorum. Birim kesir neydi? Bütünün parçalarından sadece bir tanesiydi. Benim bütünüm kaç parça? on parça. Bunun sadece bir tanesini alacağım. Bakın onun için de buraya on eş parçadan oluşan bir şekil çizdim. Birim kesir dediği için kaç parçasını alacağım? Bir parçasını. Çünkü birim kesir bütünün eş parçalarından sadece bir tanesini ifade ediyordu. Bunu da kesirle gösterecek olursam, yani birim kesirle nasıl göstereceğim? Önce paydasını yazıyorum.
Kaç eş parçaya bölünmüştü bütünümüz? on. Paydası on. Kaç tanesi alınıyor? Bir tanesi alınıyor. Gördüğünüz gibi bakın birim kesrimi elde etmiş oldum. Nasıl okuyacağım bunu? onda bir şeklinde okuyacağım. Evet. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Ne diyormuş örneğimizde? Bir terzi bir top kumaşı on eş parçaya böldü. Kumaşın eş parçalarından dördü ile pantolon dikti. Pantolon dikmek için kullanılan kumaş miktarını kesirle gösterelim. Kesiri sayı doğrusunda gösterelim. Bir de birim kesrini gösterelim. Hmm, bakın burada yeni bir şey daha giriyor işin içine. Ne giriyor? Sayı doğrusu. Daha önce biz sayı doğrusunda göstermeyi bölmeye göre öğrenmiştik. Ama çocuklar her durum sayı doğrusunda farklı şekilde gösterilir. Bölmede farklı şekilde gösteririz. İşte şimdi kesirlerde de daha farklı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi geçelim çözümümüze bakalım. Öncelikle kesrimi ben böyle bir şekil yardımıyla göstermek istiyorum. Şimdi kaça bölmem gerekiyor? Terzi bir top kumaşı on eş parçaya bölmüşse ben de şeklimi on eş parçaya bölmeliyim. Sayıyorum bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördüğünüz gibi on eş parçaya böldüm. Bu kumaşlardan, bu kumaşların dört parçasıyla pantolon dikecekmiş. O zaman pantolon dikeceği kadarını işaretleyeyim mi şuradan şeklimden? Bir parça, iki parça, üç, dört parçasıyla. Siz tabii ki daha güzel çizebilirsiniz <laughs> çizgileri. dört parçası alınıyormuş çocuklar. Şimdi ben bu kısmı bir kesirle bir göstereyim bakalım. Öncelikle paydamı yazacağım. E, paydam zaten kaç? on. Çünkü on eş parçaya bölmüştüm. Kaç tanesini aldım? Yani alıp onlardan pantolon dikecek terzi dört tanesi değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu kesirimizin okunuşunu yazalım. onda bir. Hı. Şimdi geldik sayı doğrusunda göstermeye. Bakalım onda dört kesrimizi sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Şimdi çocuklar onda dört kesri bir kere sıfırla, bakın hatta onu kırmızıyla yazalım. Kırmızı kalemimiz yok, pembeyle yazıyoruz. Sıfırla bir arasındadır çocuklar.
Böyle paydası payından büyük olan kesirlerin hepsi sıfır ile bir arasında yer alır çocuklar. Bakın paydasında on var, payında dört var. E, on dörtten büyük. Böyle olan kesirler hep sıfır ile bir arasında yer alıyor. Biz zaten üçüncü sınıfta sadece bunu öğreneceğiz. İlerleyen sınıflarda siz daha farklı olan kesirleri göreceksiniz. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Sonra ben bu sayı doğrumu kaça bölmeliyim? on eş parçaya bölmeliyim. Çünkü paydam kaç? on. Bakıyorum doğru mu bölmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hı. Bakın doğru bölmüşüm. Şimdi bu her bir çizgiye paydayı birer birer artırar, pardon, payı birer birer artırarak yerleştiriyorum. Bakın sıfırdı, bir bölü on. Payı bir arttırdım. iki bölü on. bir arttırdım. üç bölü on. bir arttırdım. dört bölü on. bir arttırdım. beş bölü on. altı bölü on. Bakın payı arttırıyorum. yedi bölü on. sekiz bölü on. dokuz bölü on. Bu bir aynı zamanda on bölü on anlamına da gelir çocuklar. Yani ben böyle payı birer birer artırarak ne yapmak istedim? Bakın on parçaya bölmüş oldum. Bu ne demek? Şu kısım on parçadan sadece bir tanesini ifade eder. Sonra bakın şurası on parçadan iki tanesini ifade eder. Pay çünkü alınanları gösteriyordu ya. Mesela burası on parçadan iki tanesi alınmış şuraya kadar. Buraya kadar on parçadan üç tanesi alınmış. Bizim kesrimiz neydi? on parçadan dört tanesi alınmış diyordu. O zaman nereye kadar göstereceğim ben? Bakın dört bölü ona kadar göstereceğim çocuklar. İşte kesirlerde sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyor, gösteriliyor. Kesiri, kesiri payda kadar parçaya bölüyorsunuz bu şekilde. Bakın şu boşluklar parçayı ifade ediyor ama eşit olması gerekiyor. Sonra paydayı birer artırarak yazıyorsunuz. Hangisi istenmişse onunla kadar işaretliyorsunuz çocuklar. Şimdi birim kesrini gösterelim bu kesrin. Yani onda dört, pardon ben buraya ne yazmışım? Onda bir yazmışım. Sınıfta olsaydık hemen beni uyarırdınız. Ben burada kendi kendimi uyarmak zorunda kalıyorum. Şimdi birim kesrimize bakalım. Birim kesir neydi? Bütünün sadece bir parçasını ifade ediyordu. E benim bütünüm on parça. Zaten onu bakın buraya yazdım. Birim kesir için kaç parça demiştik? Bir parça. Bir parçasını boyuyorum. Bir parçası alınmış oluyor yani. Bunu nasıl ifade edeceğim kesirle?
Onda bir şeklinde ifade edeceğim. Okunuşunu da yanına yazalım. Onda bir. Sonra gelelim bunu da sayı doğrusunda göstermeye. Benim böyle paydası payından büyük olan kesirlerim hangi sayılar arasında yer alıyordu? sıfır ile bir arasında yer alıyordu çocuklar. Şimdi ne yapacağız? Payı birer arttırarak yazacağız. bir bölü on, iki bölü on, üç bölü on, dört bölü on, beş bölü on, sekiz bölü on, dokuz bölü on, on bölü on. Evet çocuklar. Şimdi ne yapmam gerekiyor benim? Bu on parçadan bir tanesinin alındığını ifade eden kesre götürüyorum. Bakın şurası on parçadan bir tanesinin alındığını gösteriyor. Onda bir kesri. Ne yapıyorum? Oraya götürmüş oluyorum çocuklar. Kesirlerde de sayı doğrusu bu şekilde oluyor. Şimdi geldik paydası yüz olan kesirlere. Onu da bir örnek yardımıyla görelim bakalım. Bir duvar boyacısı bir duvarı yüz eş parçaya bölerek yirmi iki parçasını farklı bir renge boyamıştır. Farklı renkle boyanan kısmı kesirle gösterelim ve birim kesrini gösterelim diyor sorumuzda. Şimdi bir kere paydası yüz olmak ne demekti? Bir bütünün yüz eş parçaya bölünmesi demekti. Bizim duvar boyacımız da bir duvarı yüz eş parçaya bölmüş, yirmi iki parçasını farklı bir renge boyayacakmış. Diyor ki o farklı renge boyadığı kısmı diyor hem şekilde göster hem de ifade et diyor. Şimdi bakın ben buraya yüz tane eş parça çizdim. Bakalım inanmıyorsanız sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her sırada on tane eş parça var. Kaç sıramız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıramız var. on tane onda ne yapar çocuklar? yüz. Yani benim burada tam yüz tane eş parçam var. Şimdi kaç parçasını farklı bir renge boyuyordu? yirmi iki parçasını. E biz de boyayalım bakalım yirmi iki parçasını. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Gördüğünüz gibi ben de yirmi iki parçasını duvar boyacısı gibi farklı bir renge boyadım. Şimdi bu parçaları kesirle göstermek istiyorum. Farklı boyadığım kısım neydi? yirmi iki parça. E benim kaç tane parçam var? yüz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ifade ettik. Nasıl okuyacağız bunu? Onu da şu alta yazayım. Yüzde yirmi iki şeklinde okuyacağız çocuklar. Gördüğünüz gibi payı yüz olan kesir de bu şekilde gösteriliyor. Bir de bizden ne istiyordu bu kesrin? Birim kesrini. Birim kesri neydi? Bütünün sadece bir parçasını göstermekti. E bütünümüz kaç parça? yüz parça. Gördüğünüz gibi onun için de buraya ben yüz tane eşit parça çizmiş oldum. Onun sadece bir tanesini göstereceğim. Şuradan göstereyim onu da, o taraf karıştı çünkü. <laughs> Bir tanesini boyadık. Bunu nasıl gösteririz o zaman? yüz parçada bir tane olarak gösteririz. Nasıl okuyacağız? Yüzde bir şeklinde okuyacağız. Gördüğünüz gibi paydası yüz olan kesirlerde bu şekilde yapılıyor çocuklar. Şimdi çocuklar istiyorum ki sayı doğrusunda gösterme ile ilgili örnekler yapalım. Sadece paydası on olan kesirler sayı doğrusunda gösterilmez çocuklar. Bütün kesirler sayı doğrusunda gösterilebilir. O yüzden ben de sizinle böyle bir etkinlik yapmak istedim. Bakın örneğimizde diyor ki aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösterelim. Öncelikle kesirlerime bakıyorum. yedide iki kesrim var, ikide bir kesrim, sekizde altı kesrim ve üçte iki kesrim var. Ne yaptım yanına? Sayı doğrusunu çizdim. Şimdi sayı doğrusunu da göstereceğim. Hangi kesrimi? yedide iki kesrimi. Öncelikle ben size az önce anlatırken ne demiştim? Sayı doğrusunda gösteren, gösterdiğimiz bu paydası payından büyük olan kesirler hangi sayılar arasında yer alıyordu? sıfır ile bir arasında yer alıyordu. Yani çocuklar bu ikide yedide iki kesri sıfırdan büyük, birden ise küçük bir kesirdir. Haberiniz olsun. Sonra sayı doğrumuzu ne yapacağız? Payda kadar eşit sayıda parçaya böleceğiz. Bakalım. bir böldük, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Paydamız neydi? yedi. yedi kadar böldük. Şimdi ne yapacağız?
Payı birer arttırarak yazacağız. bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi, yedi bölü yedi şeklinde yazıyoruz. Kesir bize ne diyor? yedi parçaya böl, iki tanesini al diyor. Biz de yedi parçaya böldük. Kaç tanesini alacağız? bir, iki. Bakın iki tanesini alacağız. Bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi gelelim diğer örneğimize. ikide bir kesrini bizden göstermemizi istiyor. Öncelikle ben ikide bir kesrinin sıfır ile bir arasında olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü paydası payından büyük olan kesirler sıfır ile bir arasındadır. Şimdi ne yapacağım ben? Sayı doğrumu iki eş parçaya böleceğim. Çünkü neden? Pay, paydam iki. Bana diyor ki bütünün iki eş parçaya bölünmüş. O zaman böldük. bir, iki diye bölmüş olduk. Sonra bakalım e, payı birer arttırarak yazalım. bir bölü iki, iki bölü iki diye yazmış olduk. Ne istiyor benden? Bu ikiye, iki eş parçaya bölünmüşün diyor. Sadece bir tanesini al diyor. Zaten gördüğünüz gibi bir tanesini şu şekilde gösteriyorum. ikide bir. Şimdi geldik diğer sorumuza. Kesrimiz neymiş? sekizde altı. Öncelikle hangi sayılar arasında olduğunu hemen yazıyorum. Sayı doğrumu sekiz eş parçaya bölmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eş parçaya bölmüş olduk. Şimdi yazalım bakalım. bir bölü sekiz, payımızı bir artırarak yazalım. üç bölü sekiz, dört bölü sekiz, beş bölü sekiz, altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz, sekiz bölü sekiz. Kaç tanesini almamı istiyor? altı tanesini almamı istiyor. sekiz parçadan diyor. altı tanesini al. Bir tane burada. iki, üç, dört, beş, altı tane bakın. Ne yapıyorum? Buradan böyle götürüyorum. sekizde altı kesrimizi bu şekilde gösterdik. Gelelim diğer kesrimize. üçte iki kesri. Öncelikle hangi sayılar arasında olduklarını yazıyorum. Çünkü paydam üç, payım iki. Paydam payımdan büyük. O yüzden sıfır ile bir arasındadır diyorum bu kesrim. Sonra ne yapıyorum? Sayı doğrumu payda kadar parçaya bölüyorum. Yani üç parçaya. Birinci parçam bakın böldüm. İkinci parçam. Üçüncü parçam. Şimdi Payımızı bir artırarak yazalım. bir bölü üç, iki bölü üç ve üç bölü üç. Sonra bizden ne istiyor? İki parçasını almamızı istiyor. Birinci parçam, ikinci parçam. Ne yaptım? Buraya kadar çizdim. Bakın üçte iki kesrimi göstermiş oldum. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizde bir önceki örneğimizin tam tersini yapacağız. Sayı doğrusunda işaretlenmiş bir kesir var. Diyor ki o kesri diyor bana yaz diyor. Acaba diyor ben benim işaretlediğim kesir nedir diyor. Şimdi bir bakıyorum A örneğime. İlk önce aralıkları sayıyorum bakalım. bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. İlk önce sıfır ile bir arasında olduğunu belirliyorum. sıfır ile bir arasında olduğunu neye göre belirledim? Bakın bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölünmüş. Ama bakın dörtten küçük bir parçası istenmiş. Yani o yüzden bu kesrimin sıfır ile bir arasında. Çünkü paydan payda, paydam payımdan büyük. Şimdi bakalım dört parçaya bölünmüş. Yani paydamız kaç? dört. Kaç parçası alınmış? Kaça kadar işaretlenmiş? Yani öncelikle bir kesirli pay, payımı birer artırarak yazayım. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört şeklinde yazdım. Şimdi bu A harfi hangi kesrimizde bakalım? bir, iki. İki parçanın alındığını gösteriyor bana. O zaman benim ifade edilen A kesrim dörtte iki kesri çocuklar. Şimdi gelelim B şıkkımıza. Bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bütün eş parçalara bölünmüş. Payım o bütünden yani paydamdan yine küçük. O yüzden sıfır ile bir arasında olduğunu anlıyorum. Şimdi payımı bir artırarak yaz. Öncelikle pardon, öncelikle paydamı bulmam lazım. Kaç eşit parçaya bölündüğünü. bir, iki, üç, dört, beş. beş eşit parçaya bölünmüş. Yani paydamın beş olduğunu buldum. Şimdi ne yapacağım? Payımı bir artırarak yazayım bakalım. bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş ve beş bölü beş çocuklar gördüğünüz gibi. B'ye denk gelen kesrimiz neymiş? Pardon, ben <laughs> yanlış şekilde okuyorum. beşte bir, beşte iki, beşte üç, beşte dört, beşte beş şeklinde okuyacaksınız çocuklar siz.
Bizim işaretlenen kesrimiz hangi kesirmiş? beşte dört kesri. Yani bütünden dört parçanın alındığını gösteren kesir. O zaman burada payım ne oluyormuş? dört. beşte dört şeklinde yazılmış oluyor kesrimiz, B kesrimiz. Şimdi gelelim C şıkkına. Burada da bir C kesri var. Bilinmiyor. Onu bulmamızı istiyor. Öncelikle bakıyorum. Bütünüm buradan buraya kadar geliyor ve C kesrim payı paydadan büyük olmasını gerektiren bir kesir. O yüzden pardon paydamın paydan büyük olmasını gerektiren bir kesir. O yüzden diyorum ki sıfır ile bir arasındadır. Şimdi paydamın kaç geleceğine bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eş parçaya bölündüğü için dokuz yazıyorum. Sonra ne yapacağım? Payımı bir arttırarak yazacağım. Ay, yanlış yazıyorum. dokuzda bir, dokuzda iki, dokuzda üç, dokuzda dört, dokuzda beş, dokuzda altı, dokuzda yedi, dokuzda sekiz, dokuzda dokuz şeklinde yazdım. Benim C kesrim, yani işaretlenmiş olan kısmım hangi kesri gösteriyor? dokuzda altı kesrini gösteriyor. Yani bana demek istiyor ki dokuz parçadan oluşan bir bütünün altı parçasını almışız diyor. Bakın bu şekilde gösterilmiş oluyor. O zaman benim payım kaç? altı. dokuzda altı kesriymiş C kesrimiz. Şimdi D şıkkımıza geliyoruz. İlk önce bakıyorum. Şu parçaların her birinin toplamı bana neyi verecek? Paydayı verecek. Yani bütünümün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterecek. Gösterilen kesir, yani işaretlenen kesirde ise payımın paydadan küçük olduğunu görebiliyorum. Çünkü ben ne yapıyordum? Paydayı birer birer artırarak yazıyordum. O yüzden diyorum kesrim sıfır ile bir arasındadır. Kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eş parçaya bölünmüş çocuklar. Paydam kaç olmuş oluyor o zaman? dokuz olmuş oluyor. Şimdi sıra geldi işaretlenen kesrimiz hangi kesir onu bulmaya. Payı bir artırarak yazayım. dokuzda bir, dokuzda iki, dokuzda üç, dokuzda dört, dokuzda beş, dokuzda altı, dokuzda yedi, dokuzda sekiz, dokuzda dokuz şeklinde yazıyorum. Kesrimde ne diyor bana? dokuzda üç kesrine denk gelmiş D kesri. O zaman demek ki bir, iki, üç parçası alınmış bütünün.
Benim payım kaç olmuş oldu? üç olmuş oldu. D kesrini de dokuzda üç olarak bulmuş olduk çocuklar. Şimdi sıra geldi matematik ders kitabımıza. Matematik ders kitabımızda bakın paydası on ve yüz olan kesirler diyor. Onların birim kesirlerini de gösterelim diyor. Biz bunu göstermeyi öğrendik. O yüzden benim sizden istediğim bu sayfaları az önce, yani birazdan söyleyeceğim sayfaları incelemeniz. Bakın sayfa yüz elli sekiz. Sayfa, bakın farklı farklı örnekler var. Lütfen bunları inceleyin. Sayfa yüz elli dokuz. Sonra geliyorum sayfa yüz altmış. Bakın burada da örnekler verilmiş. Ve en alt kısmında öğrendiklerimizi uygulayalım diye bir kısım var. Diyor ki aşağıda diyor kesir modelleri, aşağıdaki diyor kesir modellerinin birim kesirlerini ifade ediniz diyor bize soruda. Benim sizden istediğim bu kesirleri defterinize çizmek. Şu biraz zor olabilir. Ama saya saya çizebilirsiniz bence. Cetvelde kullanırsanız eş parçalara bölebilirsiniz şeklinizi. İlk önce bunu çizin. Sonra bunun hangi kesir olduğunu yazın yanına. Nasıl okunduğunu da yazın. Sonra bundan bir tane daha çizin. Bu sefer o kesirin birim kesrini gösterin. Yine yanına okunuşunu da yazın. Sonra ne yapın? Sonra aynı işlemleri bu şekil içinde uygulayın. Bunu çizin. Sonra bunun nasıl gösterildiğini, yani kesirle nasıl gösterileceğini yanına yazın. Kesir okunuşunu yazın. Ondan sonra tekrar bu şekilden bir tane daha çizin. Bu sefer birim kesrini gösterin. Birim kesrinin de kesirle nasıl gösterileceğini ve nasıl okunacağını da yanına yazın çocuklar. Şimdi bugün öğrendiğimiz kesri sayı doğrusunda gösterme konusuyla ilgili Çıtır Çıtır Matematik kitabımızın sayfa yüz seksen ikinci sayfasında bu öğrendiğimiz konuyla ilgili etkinlikler var. Bakın etkinlik üç ve etkinlik dört. Bunlar sizin ödevleriniz olacak. Ben bunların nasıl gösterildiğini size az önce göstermiştim, değil mi? Nasıl yapılacağını az önce göstermiştim. Ne diyor bakın? Aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen harflere karşılık gelen kesirleri örnekteki gibi yazın diyor. Bakın bizim gibi yapmış aynı. on parçaya bölünmüş diyor. Bölünen parça sayısını alta yazmış. Bu A şıkkına gelen bir, iki, üç, dört parçasının alındığını ifade ettiği için payına da dört yazmış. Siz de bunları aynı şekilde yapıyorsunuz. Az önce ben bunların nasıl yapılacağını zaten gösterdim. Sonra etkinlik dörde geldik. Burada da diyor ki aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösterin. Kesir vermiş, sayı doğrusunda göstermenizi istiyor. Mesela bakın burada beşte üç kesirini vermiş. Ne yapması gerekiyordu bunu sayı doğrusunda göstermesi için? Önce sayı doğrusunu Eşit beş tane parçaya bölmesi gerekiyordu. Bakın bölmüş. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. Kaç tanesinin alınacağını ifade ediyor burada? üç tanesinin. bir, iki, üç. Bakın üç tanesini de alınmış. Ne olmuş? beşte üç kesrini sayı doğrusunda göstermiş olmuş. Yine bu geri kalanlar da sizin ödeviniz çocuklar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.